Zırh büyü direnci kazanırsan sahip olduğunuz kaynak başına artar. Rakibi hareketsiz bırakmak bana zırh büyü direnci getirsin mi? Ahri W'su mu alayım?
Abi Ahri W'su çok güçlü.
Erken önü getirir diyorsun sen.
Evet.
Hadi o zaman erken oyun.
Abi olur da paratoner gelirse paratoner al, full yetenek hızı kas.
Diyorsun.
Evet. Ve otokest augment gelirse onları al yani.
Hadi bakalım.
Gelirse ben söylerim.
Tamam. Oğlum bak bunu zincirleme yapıyor.
Allah olan bana oldu.
Bunlar arenanın proları mı Salih?
Ben fulleyim abi şuradan.
Fulle fulle.
Tamam.
Alan daralınca mı alıyoruz biz?
Abi bence biz hiçbir zaman almıyoruz.
Bence alan daralınca biz alıyoruz.
<laughs> Sen W'ları çok koyarsan. Evet. Abi ben çiçeği sana da veriyorum.
Zort. Abi biz alamıyoruz abi. Abi biz alamıyoruz abi. Okey. Tek sıkıntı biraz...
Tamam geziyoruz o zaman.
Heh, aynen. Q fulleyim. Ben AD zırh deşme odaklı gitmek istiyorum arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bu ikililer güzel gelirse onları alacağız tabi. Yetenek hızı da verdi. Bu yetenek hızından mı cooldown oluyor?
Abi eğer paratoner gelirse, paratoner iteminin pasifi böyle. Senin yetenek hızını bu augment'te uyguluyor bunu.
He, bir ara sen alıyordun. Hatırladım ben item'ı.
Evet, hatırladın. O bayağı güçlü oluyor. Durmadan bir şeyler atıyorsun o zaman.
O zaman o bumeranglar, Ezreal ultisi, carçurtlar falan da gelirse almak lazım.
Evet, onları direkt alıyorsun. İşte o hepsi aynı simgede zaten. Hepsi bu simgede oluyor onların.
Anladım.
Simgesiyle aynı.
Üstünde bak zaten zilin kronometresi gibi bir şey var.
Aynen.
Alttaki cana gidiyorum. Swain şeylerini toplamaya gidiyorum.
Abi ben sana vereceğim can.
Tamam. Ben o zaman full şey topluyorum. Karga.
Sen topla, ben alırım canları.
Oğlum baba buraya çalışma yaptı. <laughs> Baba yavşak o beyinlerden bildin mi? Normal şaka şunu da alırım.
Adam sıçrattı.
Flash attım. Flash atarım Salih.
Ha, ha sen attın onu.
Prizmatik eklenti. Ben attım oğlum tabii ki.
Çok iyi abi.
Kral yat bakalım aşağı. Ya beni de dışarı yolladı Jin ya. İnanılmazsın Jin ya.
Abi onu Jin yapmadı ya.
Paratoner.
<chuckles>
Paratoner.
Abi al al al. Çok eğlenceli olabilir bu.
Dizi koca arayayım mı? Gelirse onu. Yok, alıyorum o zaman dümdüz bunu.
Yok yok. Al al al. Onu al onu al.
Tamam. O zaman biraz değişik stilde bir yavşak olacağız şu anda. Full bir şeyler atan ve yüzdelik veren ne varsa alıyorum bu saatten sonra.
Evet. Yetenek hızı zaten çok rahat 500 yapılabiliyor şeyde Full Earth'te.
Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Kendi kendine bir şeyleri azaltıyor. Yetenek hızından da faydalanıyor artık. O zaman yetenek hızına full abanacağız. Dümdüz duruyorum Salih. Bir toplayalım, karga toplayalım.
Kesmeyelim hemen. Karga toplayak evet.
Aynen aynen. Ortaya ben kutu dizerim. Şey yapma sen onu. Kaldırsın hatta. Problem olmaz. Tamam bu gitti.
Tamam ben 4 karga topladım. Canımı verdim.
20 oldu.
Tamam daha gelmiyor zaten karga.
21. Bir tane geldi oğlum. Nereden geldi?
Abi sana Ezreal alan dışında gelir. Ezreal ultisi ve ya şey lazım. O kuantum teknolojisi lazım.
Bak Quantum, Ezreal, Lux kalkanı.
AKR prizmatik.
Bunların hepsi okey.
Sivir Q'su bir de buz hortlağı var.
Sivir Q'su.
Bu yerine sabitleyen var bir de 6,5 saniyede bir. O da çok iyi gidiyor.
Gelirse alacağız oğlum artık. Beklemedeyiz yani. Bu daha word. Bu arada yetenek gücü de alıyorum he.
Ne kadar rolüm var?
Evet abi yetenek gücüyle çalışıyor çoğu. AD ile çalışıyor.
Yetenek hızı 20 geldi mesela. Ama 23 yetenek gücü 12 AD var bir de. O daha okey.
Abi yetenek hızı ya.
Emin misin? Hadi aldım lan.
Eminim eminim. Eğer diğer bunlar gelirse bunun gibi bir sürü gelirse çok efsane bir şey olur gerçekten.
Hadi o zaman.
Senin çar da çok müsait. Hopluyor zıplıyor kaçıyor çünkü bayağı.
Görünmez sürekli. Yavşamış zaten. Yavşak o deriz biz buna. Lan lan. Oh Salih aman diyeyim he.
Ah tamam. Tamam abi 25 dedik zaten muhtemelen. Üsttekileri de alınca.
Ben ölüyorum ha. Atlatayım bari biraz. Şunları da al oğlum. Tamam.
Tamam 25 dedik ya sıkıntı yok.
Onlar almasın, onlar almasın. Res geldi.
O mantıklı sana. Ben sana da veriyorum abi.
Tamam al o zaman. Nasıl ölmedim lan ben?
Çok iyi.
Garip. Özel şoför, ulti devrim, Shaco. Lan Shaco oldum.
Abi bence o alınabilir gerçi. Rolleri saklayalım bence. Onu al.
Değil mi? Palyaço koleji. Bir Shaco daha oldum ben.
Kesinlikle.
Bak Q. Bitecek. Q. Double Shaco. Oğlum bu çok güçlü.
Ha bak Ahmet ne kadar vurmuş. Çok çok çalışıyor çünkü durmadan çalışıyor.
1600 vurmuş. Kilo almış yani neredeyse. Kalkan falan da kazanıyoruz. Ben bir can oluyorum sadece. İkinci Shaco.
Kargaları da toplayalım abi aynı zamanda.
Onlara gidiyorum ben.
Tamam ben bunu oyalıyorum ya. Sen toplarsın kargaları.
Ben şu an 6 oldum.
Kesemiyor zaten beni.
Bindim. Karga çıkmıyor.
Vazgeçtim abi kesiyorlarmış.
Hallederiz şimdi.
Sen W'lere kaçmaya çalışacağım.
9 tane topladık. Bence güzel.
Güzel. Gayet güzel.
20 AD'yi alırım. AD de işime yarayacak. Yani yetenek hızı da işime yarayacak ama 20 zırh deşme mi 35 yetenek hızı mı?
35 yetenek hızı ya. Çünkü baksana abi.
Salih sana güveniyorum lan.
Güven abi, sen rahatta kal.
Sana güveniyorum oğlum.
Baksana abi, adam 3071 vurmuş Ahmet sadece.
Geçen tur mu? Oha.
Evet.
Oğlum oha. Benim yetenek hızı 90 oldu şu an. Cooldown'u kaç ki bunun? Ahri W yazmışlar.
Normalde 7 saniye.
<laughs> Eklentiyi Ahri W yazmışlar. Salih bu cooldown'a girmiyor.
Çünkü şeyler yok. Aha.
Lan. Öldüm. Karga babaları çok toplayamadık he. 17.
Yok ya, iyi topladık. 8 topladık yine.
9, 8. Yine 8 atmamız lazım. Atarız ya. Sıvışma, can boyut, büyü nüfuzu. Büyü nüfuzu da oluyor ama AP'm de var benim. Yetenek hızı aldım. Sadece zırt pırt çıkıyor bu. Bak cooldown'ını say attım. 1, 2, 3. 3 saniye şu an. Şu an 3 saniyede bir Ahri W'm var. AD'm var, AP'm var. Zırh büyü direnci hiç almadım galiba. Zırh deşmem 14, büyü nüfuzum 18. Her şeyden var. Double şakoyum.
Bununkini de azaltıyor bu arada. Bak abi gelmiş mesela, bu da aslında bunu da unutmuşum. Bu da otomatik BC'deki.
O çok okumazdı ya bence.
Okumayabilir ama otomatik mi otomatik.
Aman diyeyim.
Kargalar öncelikli benim için şu an.
Ha, ben bunlarla oynaşıyorum.
Bir. Abi ben sana can vereyim hemen. Ya da sen al.
Kargalardayım.
Tamam, 25 dedik.
Tamam. Sen cana takıl. Oğlum adam kesti lan yine. Oy, Faker Orn.
Double Shaco oldum, işe yaradı. <laughs> Gördün mü? Hem Q ile çıktım hem sonra hemen F ile çıktım.
Gördüm.
Oğlum çok güçlüyüz. Atılgan, lazer gözler, en büyük dürbünlü silahlar. Atılgan aslında güzel.
Yolla abi.
Q'mun cooldown'unu azaltacak. Alev geçidi.
Azaltacak da.
Yetenek hızı yetenek gücünün %30'una kadar artar. Toprağın uyanışı. Kuantum.
Gel al abi. Bas.
Aldım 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 aldım.
Direkt bas.
Yetenek hızı alıyorum artık bu saatten sonra ya.
Full abi. Full yetenek hızı.
Tamam. Bunlar sürekli vuracak şimdi. Hiçbir şey yapmayacağım. Eklentiler oyun oynatacağım.
Fiora bende. Açıyorum. Bu çok vurur.
Garip bir yerde öldüm. Bunlar güçlü biraz ya.
Bunlar güçlü ya.
Full vuruyor. İkisi de vuruyor. Çok zor yani bunlara karşı yemek. Şunları topla bari. Res gelirse bir denenir ha. Ama Fiora çok vuruyor ya.
Çok zor ya.
Yetenek hızı enter. 36 verimlilik çok kötü. Onu almayacağız. Yetenek hızı. Bundan sonra full yetenek hızı kardeşim. Ama çok az vuruyorlar Salih yani.
Abi onlar biriktirince oluyor ya. Ya sonra AP de alırsın zaten. AP'den veriyor bu. AD'den geliyor.
Yetenek hızını kaç? 200'den sonra mı alayım artık ADAP'yi?
Vallahi abi ben şey tavsiye ederim. Yetenek hızı 500 yapana kadar önemli bence. Yani en azından 300 olsun.
500.
Ya 300 olsun en azından. Zaten verimlilikle beraber kendiliğinden o 500'e gider. Sen verim şey atarsın. Kıveyi bende.
Ha şey kill aldı zımbırtı. Yine vurdu. <laughs> Oğlum bunlar kendi vuruyor harbiden. Keyifliymiş.
500 gold. Daha çok görsün. 72 verimlik.
Abi biz az önce oynadık bunlara karşı.
72 verimlik.
Abi çok iyi, mükemmel.
Yetenek hızı. Oğlum bunlar harbi daha demin oynadık. Fiore'yi kesmek lazım hemen. Ama Urgot da çok güçlü. Ama can da çalıyorlar yani. Adam biz bir kere kesemiyoruz. Koruyucusu var.
Evet. Yine Fiora bende. Hayır ya. Sen desin abi.
Oğlum adam bir de çakıyor durumu.
Ben Urgot'u kesiyordum.
Şunları al, şunları boş ver.
Sıçrat kaçtı kaçtı. Adam beni hiçbir şey yapmadan gerçek hasarla kesiyor ki. Aha. Aa yaptım harekete bak.
Ben öldüm. Bunlar bizim counter'ımız.
Abi counter'ımız olmaktan ziyade bir de şeyler. Çok iyi eklentileri gelmiş ya.
Roket el.
Roketel başka ne var?
Şak ultisi, eğri ve yıldız.
Roketel ya o zaman.
Evet. Yani rahatsız edici bir şaka olduk şu anda. Her şeyimizden azar azar var.
Abi şaka gibi gelen şeye bak. Rastgele prizmatik attım.
Ne o?
Ultisi zor.
Hayda. Kim sende?
BC.
Oğlum ben çok güçlüyüm lan şu an. Harbi çok güçlüyüm Salih.
O sen
Baksana. Çok değişik bir stil olduk. Ha bunlar mı kaldı ama cidden ya?
abi vallahi neyse bir çivili alacağız da bir boka yaramayacak. Neyse.
Hadi güzel bir şey ver.
Hasar lazım şu an evet. Benim ultim de yok bir de bunlara.
Oğlum lazım da.
Yani. Zor. Zaten ultime Fiora W atıyor.
Aynen. Ölümün dansı da almış. Ya Urgot'u kessek aslında Urgot ölebiliyor çok hızlıca.
Evet. Fiora bende.
Urgot bende. Ben aşağıda bekliyorum ya. Aa, Urgot da buraya gelmiş.
Salih full yavaş alsana be.
Vallahi bir izin vermiyorlar ya. Kaçıyorum da.
Ben bunu kestim.
Çok iyi abi. Bu benden can çalacak çok. Ben kaçıyorum. Senden çalamaz muhtemelen.
Ben bunun içinden geçerim.
Oha kestik ya. Abi sen adamı oynatmıyorsun.
Oğlum ben tehlikeyim. <laughs>
Oha kaç vurmuş? Ateş tipisine bak.
Kaç? 10K vurmuş bir turda. Ve daha yetenek hızım az Salih. Biraz daha arttırmak istiyorum.
Hmm.
Yüzdelik. Hadi oğlum.
Aslında AP de güzel olabilir. 364 yapmışız zaten. Yüzdelik çok az arttırıyor şu saatten sonra.
Full yüzdelik seçiyorum he. Salih 400 yetenek hızı oldum. Cooldown'ları yok. Bak. Bak. Cooldown'ları yok. Ve bu son tur.
Var ya buz. Evet.
Yani daha uzatamayacağız ama çok garip bir şakoydu bu.
3 bot hemen.
Dünyanın en garip domalango şakosu bu.
Al.
Sonra orada masanın üstündeyim.
Urgot bende.
Bir can alacağım. Hiçbir şey yapamıyorlar ki.
Abi sen kesiyorsun ki tek başına bunları.
Ha.
Aa.
Hiç oğlum bu ne bu kanka? Shaco kaç verimlilik? 72 yazalım şöyle. GG.